Selam. Şimdi biletlerimizi aldık. Pasaportlarımız hazır. Şarm El Sheikh'e gidiyoruz. Havalimanına geldik.
Nereye gidiyoruz?
Sharm El Sheikh.
Sharm El Sheikh. Hmm, Şeyh'in şarmı yani.
Evet. Şeyh, aslında Şeyh diye okunuyor sanırım.
Şeyh. Irina Shayk'le akraba mı?
<laughs> Hayır. Ee, şimdi yurt dışı çıkış harç pulumuzu alacağız. Buradan otomatik olarak alabiliyoruz.
Ha. Kopuyoruz burada yani.
Ödememizi kredi kartıyla yapalım. İki adet. Eşim ve ben iki adet.
Tamam. Büyük patron ödüyor. Büyük patron teşekkür ederiz.
Ödedik. Temassız olarak. Harç pullarımızı aldık.
Oo. Hayırlı yolculuklar hocam.
Gidiyoruz. Şimdi çıktık ve ismimizi arıyoruz. Tek tek. Şarm'a geldik. Bugünden ayarladığımız arabamıza bindik.
Откуда?
Откуда я? Турция был.
Турция?
Турция, конечно.
А откуда ты знаешь язык по-русски?
Потому что.
Потому,
Ты откуда знаешь по-русски?
потому что у меня жена из Казахстана.
А, молодец тебе.
Подожди.
<laughs>
Ee, çok garip bir şey oldu. <laughs> Ee, adam adamın İngilizcesi çok iyi değildi şoförümüzün. Böyle kıvranırken yanlışlıkla bir Rusça kelime söyledi.
İngilizce Rusça karıştırıyor konuşurken.
İngilizce evet. E...
Sanki benim İngilizcem de süpermiş gibi.
<laughs> Sonra Erol da onunla Rusça konuşmaya başladı ve ikisi böyle bayağı bildiğin e, konuşuyorlar.
<laughs>
Yine ben anlamıyorum tabii.
Onun hanımı da Kazakistanlıymış.
<laughs>
<laughs> Hanımı Kazakistanlıymış.
Hmm. E, saatimiz bir buçuğu gösteriyor. Çok kolay bir şekilde pasaport noktasından geçtik. Çok kolay bir şekilde valizlerimizi aldık.
Öyle hiç gıcık polisler yok. Niye geldin? Vay ne diyorsun oğlum?
Aynen öyle. Suratımıza baktı. Bize gülümsedi.
Gelene Allah razı olsun diyorlar.
<laughs> Bu şekilde. Şimdilik her şey çok güzel gidiyor ve böyle gideceğini umuyoruz.
Allah nazardan saklasın.
Her şey çok güzel olacak.
İnşallah.
Otelin genel dizaynı bu şekilde. Böyle iki katlı evlerden oluşuyor her yer. Bunlar bahçe manzaralı odalar. Bizim de odamız bahçe manzaralıydı. Ama dün upgrade ettirdik. Hem deniz hem de havuz manzarası olan bir odaya geçtik. Şimdi odaya doğru yürüyoruz. Gösteririm size.
Evet, Mısır'a geldik. Odamıza yerleştik. Ee, biraz yorgunduk dün gece. Hiçbir şey çekemedik zaten. Sabah da kahvaltımızı yaptık. Şimdi odamızdayız. Hem odayı tanıtacağım. Hem... Ee, öncelikle odamız bu şekilde. Biz bahçe manzaralı bir oda almıştık gelirken. Daha uygundu fiyatı. Burada upgrade ettirdik. Ee, upgrade ücreti günlük e, kişi başı on dolardan dört gece için seksen dolar istedi. Biz de pazarlıkla on beş dolara anlaştık. <laughs> Ama kimseye söylemememi istedi. Ben de söylemiyorum. <laughs>
Maşallah kimseye söylemiyorsun. <laughs>
Odamız bu şekilde. İlk önce manzarayı gösterelim. Sonra başlayalım. Burada şöyle bir havuz manzaramız var. Havuz manzaramız. Karşıda deniz manzaramız. Burada oturacak iki kişilik bir masamız.
üç üç benim sandalyeyi oraya taşıdım.
<laughs> Evet. Bu şekilde. Evet, şu an kahvaltıdayız.
Şey suyla karıştı. Bunu bunun üstüne mi dökeceğiz ya? Çekmeyelim. My brother El Sayed repeat for the eggs. Turkish menemen.
<laughs> Omlet.
Hurma. Buranın hurmaları da şey, böyle diri yani şey ağaçtan. It is hurma. Ha. Good good.
İyisini seçiyor bizim için şu anda.
Sağ ol amca. Sanki babasının hurmasını veriyor.
Thank you.
<laughs> Evet. Sanki babasının ağacından veriyor. <laughs>
Kahvaltımızı aldık bu şekilde. Bu da Erol'un tabağı. Her şey güzel. Tabii tabii monster.
هنقول احمر مثلا. اه ماشي، بس لو عندك التاني هاخده خلاص. بس بص بص مثلا لو عندك التاني هاخده، بس كده في مكانتين او ح- مفيش. متأكد؟
Little uh, up your glasses, okay?
وهو عشان كده بس.
I will make like this, and now you can down.
Mumya gibi oldun aşkım. <laughs>
Okay.
Okay.
Mumya gibi oldun.
Yes.
Two, three.
Hey!
Oh no. Eco Temple.
Again, please.
Bir dakika.
One, two, three.
Ya ne alakası var? Hepsi aynı.
Senin zaten bitik demen.
<laughs> Bu bitik batarya ya.
Gidiyoruz mu? Ha, gruplar değişiyor. Başkası geldi bizi yolluyorlar.
Ekmeğimizi yiyoruz şu anda.
Ya Allah bismillah.
Develere bindikten sonra yaklaşık iki kilometre daha A T V sürdük. Bizi böyle bir yere getirdiler. Burada bir çadır var. Yemeğimizi yiyeceğiz, akşam yemeğimizi ve Bedevi gecesine katılacağız. Çeşitli şovlar olacak. Bakalım. Işıklarımız yandı. Bedevi çadırındayız. Şimdi bize Bedevi çayıyla su getirdiler. Suyun boyutu Türkiye'dekilere göre bayağı büyük, çok güzel. altı yüz mililitre.
beş yüz, beş yüz, altı yüz mü?
altı yüz mililitre. Bu şekilde yemeğimizin olmasını bekliyoruz. Sonra da gösteriler olacak. Dağı böyle ışıklandırıyorlar. Şunu da yakacaklar sanırım birazdan. Çok tatlı bir yer. Abi bunda bir espri yok mu? Bunu ben yaparım ya.
Folklorik olarak sana saygım sonsuz. Ama sana tapamam totem. <laughs>
<laughs>
Öyle bak.
Bedevi gecesinden sonra şimdi yaklaşık bir kilometre mi sürdük?
He.
Bir kilometre daha A T V sürdük. Buraya geldik. Burada e, teleskopla yıldızları seyredeceğiz. Belki birkaç gezegen görürüz. Bakalım. Şimdi tekne turundayız. Teknemiz bu şekilde. Birazdan şnorkelle dalacağız. Sonra da scuba diving.
Mansur Yavaş.
You catch with me?
Yes. <laughs>
يلا يا قلبي. ليه؟ خدها صح.
You're gonna be famous in Turkey.
Really?
Yes.
I'm coming with you in Turkish.
<laughs> Okay.
Hello. يا عم أنا مش شفتش اللي حصل، أنا عايز تشوف يا جدعان على بعض شوية.
Şimdi biz e, Farşa diye bir yere geldik.
Farşayı da çek istiyorsan önce.
Farşa. Burada. Ve e, burası muhteşem, aşırı güzel bir kafe. Buraya yani Mısır'a gelirseniz buraya mutlaka gelin.
Şarm'a gelenler özellikle.
Şarm'a gelin. Ama e, saat dört beş gibi gelmenizi öneririz. Yoksa şöyle bir kuyrukta bekleyeceksiniz.
Biz dört beş gibi geldik. En güzel yere oturduğumuzu düşünüyoruz.
Evet, herkes bizim olduğumuz yere gelip fotoğraf çekilmek istiyordu böyle.
Evet, bizim masa, bizden izin aldılar falan.
Bayağı V I P bir yere oturduk yani.
Evet, <laughs> çok güzeldi. Çok da eğlenceli. Fiyatları da makul, uygun. Türkiye gibi aynı yani.
Bir akşam yemeğini bin liraya yedik.
Evet, akşam yemeği, içkilerimiz falan her şey içindeyken bin lira. Güzeldi her şey.
Ama şöyle e, mesela Mısır parası cebimizde olmadığı için bin liraydı. Normalde Mısır parasını otuz bir elliden, yani bir dolar otuz bir elli Mısır pound'u yapıyor.
Evet.
E, onlar bize bin Mısır pound'u hesap getirdi. Ama kırk dolar istediler. Dolayısıyla e, aslında e, yani otuz beş dolar falan.
Hesaplamayı ben şu an yapamadım ama evet, sanırım öyle.
beş